Evet, şimdi filemizi geriyoruz böyle. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de şöyle filemizi yapıyoruz bakın.
Güzel oldu ama değil mi?
Hı? Evet.
Bak şurada o çiçeklerden çok çıkart, o saksıya şey yaptık.
Tamam. Şöyle şuraya da saksılarımızı koyduk. Böyle.
Burada çok olmuş.
Şöyle yeşilde klips var. Tutturuyoruz.
Cevizlere bak gördün mü? Mehmet.
Evet.
Cevize bak.
Ceviz ceviz. Güzel oluyor ama ya. Değil mi tel?
Hmm, şu asmayı şey yapacak. Direkt dikecek o an dört tane. Şu asmayı böyle şeyde olacak Mehmet. Yukarıda olacak, altında otobüs, araba çeker.
Hmm. Şey gibi. Sundurma gibi. Şöyle yukarı şey yapılır.
Ha, şöyle.
Profil atılır.
Dört direkt dikecek şöyle bu.
Şuradaki gibi. Şu evinki gibi. Şöyle. Böyle yeşil filemizi bakın sonuna doğru geldik.
Oh, ne güzel oldu. Masayı da şöyle şuraya mı koyalım?
Nasıl?
Şuraya koyalım masayı.
Olur. Ha.
Arabada gelirse şöyle şey yapalım.
Şurada güzel olur. Yeri aynen iyi.
Şurada güzel olur. Otur.
Böyle.
He? Kurt var ya orada.
Bunlar da eriklerimiz. Şöyle. Maşallah.
Mehmet bir elimle tutabilir misin?
Bir dakika anne. Şöyle eriklerimizi göstereyim. Dur geleyim. Haydi masayı çekelim bakalım. Biz bakalım nasıl olmuş. Şöyle ben de bir yukarı çıktım. Bakın. Güzel oldu. Şurada potluk mu var? Hmm, şeyden dolayı, arkadaki telden dolayı böyle olmuş. Bak güzel olmuş. Oo. Allah'ım mis gibi olmuş ha. Burada. İyi epey gitmiş anne. Vallahi şuna bak. Oo, ne güzel olmuş bak. Bir köşe bombeli mi olmuş? Nasıl olmuştur? Yo iyi. Şuraya da bakalım bir gel. Böyle işlere devam ediyor annemler. Şurası. Tellerimiz ne güzel olmuş bak. Ay, ay.
Ters yüzünü yapmışsın.
Ne yapmış?
Ters yüzünü yapmışsın.
Ters mi varmış?
İyi. Adam dikişmiş ya.
Dikişini diyorum lan.
E yine belli değil ama yine iyi.
Yok iyi canım, bir şey yok. Şurada iki tarafı aynı da dikişini diyorum ben.
Ha. Ha, olsun ama o belli olmuyor o kadar dikişi kişi. Böyle şurada da çileklerimiz var. Birazını ezdik herhalde şurayı yaparken. Olsun, çıkar geri. Bir bayağı gitmiş ha. Demek ki yirmi yedi metre aldık. Buradan orası yirmi yedi metre. Şurada iki metre olsa demek ki burası tam burası yirmi beş metre.
Buraya gel, koca taşı oraya koy.
iki metre de şurası yirmi yedi. Doğru. Böyle. Daha size evde sürprizim var. Sürprizimi göstereceğim sevgili takipçilerim.
He?
Sürprizimizi daha göstermedik ya. Onu göstereceğim birazdan. İşlerimiz bitince tabii.
Arabayı açıp çektim yani.
Tamam, çekeyim dur. Şöyle tellerimiz bakın yapıldı. Yeşil şöyle. Çitimizi gerdik. Şimdi şöyle şuraları falan temizledik arkadaşlar. Bakın şuraya semaveri çıkarttım. Akşam yemeğimizi şurada yerken semaveri de yakarız. Böyle bakın tertemiz oldu. Vallahi çok güzel oldu.
Oldu oldu.
Böyle değil mi güzel oldu?
Hı, çok güzel oldu.
Böyle temizlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bayram temizliği bahçede de evde de bayram temizliği böyle.
Daha vallahi eve ulaşamadım.
<laughs>
Dışarıların işinden.
Yaparız, evimiz zaten temiz. Bir süpürge tutarız, bir şey yaparız yarın sabahtan.
He, temiz canım, temiz yok. Bulaşık malaşık yok. Bir şey yok.
Aynen öyle. Böyle bahçede işlerimiz devam ediyor. Tertemiz oldu. İyi oldu. Bak böyle temiz olunca iyi seviyorum.
İyi.
Böyle böyle ara ara çekiyorum bakın. Buraları da bitirdik şimdi. Şurada böyle temizliyoruz güzelce otlarımızı falan. Birazdan da Yunus Emre gelecek.
Bunları alıverin.
Böyle arkadaşlar ben de maydanozları falan suladım. Şöyle sulandı bunlar güzelce. Maydanozlar, çilekler. Böyle. Güzel. Semaver yakacağız inşallah. Haydi ben de anneme yardım edeyim bakayım. Bugün fazla beni göremediniz. Tripodum yok. Arkadaşlar Yunus Emre getirecek tripodu. Tripod geldikten sonra artık ben de çıkarım kamera karşısına. Semaverimizi yaktık böyle. Yansın bakalım semaverimiz. Annem de yukarı çıktı yemek hazırlamaya arkadaşlar. Yunus Emre'yi de aradım, on beş kilometre kaldı abi diyor, geliyorum diyor. O da gelecek birazdan. Yemeğe de yetişti iyi. Böyle arkadaşlar.
Hava da esiyor. Sıcak ama güzel esiyor. Bizim bu köşe özellikle evde yani güzel esiyor. Diğer taraflar mesela sıcak, bak şu taraflar falan güneşli. Ama burası güzel. Oturmak için iyi güzel. Burada da yemeğimizi yeriz inşallah. Oh mis gibi. Böyle. Haydi buyurun sizler de gelin sevgili takipçilerim, abilerim, ablalarım, hepiniz gelin. Şöyle erik ağacımızın altında oturalım, çayımızı içelim, semaverimiz yanıyor, yemeğimizi yiyelim. Buyurun gelin. Şimdi sizlere vlogumun başından beri söylediğim bir şey var. Sürpriz sürpriz diye. Biz dört kişi geldik dedim. Babam, annem, ben. Dördüncü kişi kim? Evde. Haydi gelin onu göstereyim mi size? Evet sevgili takipçilerim. Yukarı çıktım semaver şey yaparken, kaynarken. Şimdi size sabahtan beri dediğim, az önceki de dediğim gibi dördüncü kişimizi az önce ararken ararken buldum. Bakın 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 burada kim var? Burada benim Kajum var. Dördüncü ailemizin üyesi Kaju. Ya sevgili takipçilerimiz, bunu sahiplendik. Bugün bayrama köye geldi bu. Bu sipa. Yolculuk yaptı ilk defa. İki aylık arkadaşlar. Ee, böyle buraya da alışsın diye hemen kumuyla yemini, suyunu falan koydum ben. Ee, Kaju gel bakayım, bir merhaba de bakayım. Yakınlaştırayım size şöyle bak, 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 şuna bir bakın. Bir maşallahınızı alırım, bir maşallah deyin. Benim küçük oğluma, oğlan mı kız mı daha henüz bilemedim arkadaşlar. Sanırım oğlan diye ümit etmiştik alırken. Ya böyle işte Kaju. Adını da Kaju koyduk böyle. Ama dehşet bir şey. Bir görseniz siz bunu abiler ablalar. Dehşet bir şey bu ya. Oyun oynamayı çok seviyor. Bol bol uyuyor. Çok da akıllı. Gel. Gel bakayım gel. Hadi bir gel. Böyle bu hep böyle saklanıyor. Hep böyle saklanıyor. Kuytuları köşeleri saklanıyor bu. Ya. Hep saklanıyorsun değil mi sen? Evet, ailemizin dördüncü üyesi de bizlere hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım sağlık versin benim kedime. Benim kedime sağlık versin. Ha, bak Yunus Emre de gelmiş. Burada arkadaşlar. O sırada Yunus Emre de gelmiş. Haydi bakalım. Şurada da fırında da ekmek yapılıyor. Köy ekmekleri yapılıyor. Haydi bakalım, bakalım, bakalım. Ya. Benim kajım benim. Böyle benle uyur bu. Abiler ablaları. Benle uyur bu. Beraber uyuruz böyle. Bak bak bakışa bir bakın. Bana bakışına bir bakın bunun, bana bana. Böyle biz beraber uyuyoruz. Bununla oynuyoruz gece. Ama ilk iki gün saat beş ile altıda beni uyandırdı. Resmen telefonu alarm kurmama hiç gerek kalmadı yani. Beni uyandırdı böyle. Ama İyi ki almışım diyorum. <laughs> İyi ki gerçekten sahiplenmişim. Yani çok tatlı, çok güzel bir kedi. Öyle saklanıyor abileri, ablaları. Öyle saklanıyor. Ben de semavere bir bakayım. Anneme bir bakayım neler yapmış bakalım. Annem de burada. Bakın şöyle. Biber kızartmasını istemiştim. Canım biber kızartması istedi arkadaşlar. Şey yapayım. Yoğurt dökelim üstüne diye. Böyle kahvaltılık gibi dışarıda yapacağız. Merve mi aradı?
He, Merve aradı annem. Ben şuralara...
Ben de kajuyu gösterdim. Kajuyu.
He.
Kajuyu tanıştırdım sevgili takipçilerinizle.
<laughs> Neredeymiş bu?
Böyle sobanın arkasında şeyin arkasına girmiş şu ısı geçirmez levha var ya, onun altında.
He, anladım anladım. Görüyorum annem.
Oradaymış. Aa bak geldi. Bak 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 bak. Geldi geldi.
Hacı, nereye geldin sen?
Ya.
Bu da geldi köye Allah'ım yarabbim.
Ya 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 bakın bakın.
Gel gel. Gel oğlum gel.
Maşallah benim kuzuma.
Artık oğlan mı kız mı bilmiyoruz da oğlan diye şey yapıyoruz evet.
Ya ona evet bilemedik bir türlü. Böyle geziyor. Yunus abisi geldi, Yunus abisi.
Geldi mi Yunus?
Ha geldi Yunus abisi geldi.
İyi. Su kaynamadım daha çaydan.
Şimdi kaşığı görecek. Çaydanlığı da almaya geldim. Hem de takipçilerimize böyle göstereyim dedim.
Ha, iyi tamam.
Evet arkadaşlar yemeğimizi de yiyeceğiz.
Tamam.
İnşallah.
Ben bir taraftan topluyorum, bir taraftan hazırlıyorum.
Şöyle. Aynen o canım bir biber kızartması istedi. Şöyle yoğurt dökeyim ekmeğin arasına güzelce süreyim valla.
Oy, çalıştın ya kuzum ondan anne.
Aynen değil mi?
Çalıştın, yoruldun yavrum. Allah razı olsun.
Valla balkondan nasıl görünüyor bahçeye bir bakalım bir de.
Yaptın.
Gelin bir de balkondan bakalım böyle. Annem de balkonumuzu falan yıkamış. Bakın tertemiz olmuş şöyle. Masayı falan yıkamış. Böyle bahçemizdeki işte durumda böyle çapaladıktan sonra artık böyle oldu.
Geldin mi sen? Sen nereye geldin?
Ha?
Geziyor musun sen?
Geziyorum da geziyorum da.
Gez gez dolan hadi.
Geziyorum da. Ha? Geziyorum da geziyorum.
Yalnız dış kapıyı açık koymayalım.
Geziyorum da evet. Aynen.
Yani dış kapıyı açık koymayalım.
Ben çaydanlığı alayım aşağı ineyim anne artık.
Hadi ben al hazırladım onu.
Ha tamam. Semaverimizi yakıyoruz. Annem de biberleri kızartıyor böyle. Bu da kaynasın bir demleyelim çayımızı. Geç mi yandı? Ne yaptıysa bir türlü şey yapamadım. Kaynamadı. Allah Allah. Şöyle kaynasın güzelce çayımız da. Bir iki dakikaya zaten kaynar. Acıktık valla. Sabah kahvaltısını yaptık abilerim ablalarım. Ondan sonra bahçe işi bu o bu derken çitlerimiz güzel oldu bakın. Yemyeşil oldu. Bura güzel oldu. Burayı yaptık. Ondan sonra otlarımızı falan temizledik derken artık iyice şey yaptık, acıktık. Şimdi yemek zamanı, yemeğimizi yiyelim bakalım.
İyi alevlendi, iyi. Şu an tam kaynama noktasına geldi. Bir tık da fazla kaynasın da. Rüzgardan uğul uğul. Tripodum da sallanıyor. Düşüyor mu diye de ona düşmesin diye de ona da bakıyorum böyle. Suyum kaynadı. Su kaynadı. Çayımı getireyim ben. Güzelce demleyelim çayımızı. Kaynıyor su fokur fokur. Semaverde çayın tadı bir ayrı oluyor. Ocaktakiyle hiç alakası yok. Vallahi ocaktakiyle hiç alakası yok. Güzel oluyor. Bu taraf esiyor. Hemen şuradan dolduruvereyim. Soğusun buradan. Emre de geldi. Valizini indiriyor arkadaşlar. Bolca da demleyelim, içeriz. Bol bol içeriz. Bahçe sulayacağım ben daha. Daha ben bahçe sulayacağım. Tabii ki de içeriz. Allah'ım. Çayımız dolmuş. Şöyle annem de çayları doldursun.
Şey açık olur musun anne?
Şöyle çaylarımızı da dolduralım bakalım.
Yok tamam.
Semaverde çay. Biber kızartması yoğurtlu canım da istedi.
Ne oldu lan bu ekmeğin?
Oh güzelce böyle semaverimizi de yaktık.
Hı?
Böyle devam ediyoruz. Haydi bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz bakalım. Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı bayramlar. Nallıhan Osmanköy'den bayram namazımızı kılalım. Şuradan çekelim.
Evet sevgili takipçilerim, bayram namazımızı kıldık. Şimdi eve doğru geliyoruz böyle. Annem de orada. Bizi mi bekliyordun? E, haydi bakalım. Leğenler çıktı, şimdi kurbana gidiyoruz. Kurban kesmeye gidiyoruz bakalım. Biberler iyi sulanmış bak anne. Akşam bir daha sulanır. Böyle bakın bakalım. Şimdi kurbanımızı kesmeye gidiyoruz artık. Şimdi kurbanımız çıkacak bakalım. Damdan çıkarmaya çalışıyorlar. Çıkarsa tabii. Ha, arabayı çıkaracaklar. Bu da elektrikli araba. Böyle iki kişilik süper bir araba. Hatta iki değil, tek kişilik. Ha, tek kişilik evet. Şöyle.
Aman aman ya kaç Gülsen. Abo, abo. Aman aman.
Evet, kurbanımızı kestik. Sevgili takipçilerim, kurbanımızı kestik. Şöyle etlerden de biraz saca koyacağız. Sacda pişirelim. Şöyle etlerimizi doğruyoruz. Annem de burada. Ne yapıyorsun, etlerimi paylıyorsun?
Evet, etleri doğruyoruz. Kurbanımızı kestik.
Böyle etleri paylıyoruz.
Babam burada kesiyor bak orada.
Orayı şey yapmayayım.
Yukarı işi yap.
Yukarıdan mı çekeyim? Şöyle babamgilde kesiyorlar, kesmeye devam.
Şeyleri.
Böyle.
Düşmez, düşmez, düşmez de. Hani yüksek geliyorsa yüksek gelmeden ziyade şimdi ağır gelip de şey yapmasın değil mi? Ne yağ gelip? Şimdi yok canım, bir şey olmaz. Evet, şöyle mi?
Evet sevgili takipçilerim, şimdi eve geldik. Annemgil de şöyle etleri getirdiler. Bakın poşetlenecek olanları poşetleyeceğiz. Ondan sonra kıyma çekilecekleri kıyma çekeceğiz. Kemikliler böyle ayrıldı bakın şöyle. Bunlar kaburga. Şunlar boyun kemiği falan. İliklere bakın. Görüyor musun? Bunlar kaynatmalık.
Hı hı.
Bunlar kaynatılacak.
İşte kaynatılacak.
Şunlar normal kırmızı et. Bunları şey yapacağız. Poşetlere koyacağız. Buzdolabına kaldıracağız. Birazdan da kıymamızı çekeriz. Öyle. Sen takipçilerimizin bayramını hani kutladın mı? Herkese.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Kurban bayramı. Bütün Müslüman alemlerin bayramı mübarek olsun.
Öyle.
Allah gelen yıllara değerdirsin, göstersin.
Amin.
Kazasız, belasız.
İnşallah, inşallah herkesin tekrardan bayramı mübarek olsun arkadaşlar.
Herkese.
Böyle işte etlerimizi şimdi poşetlere koyup difrize kaldıracağız. Kıyma çekilecekleri de birazdan kıymasını çeker. Onları da güzel poşetlere koyar.
Aylarını vereceklerimizi de koyan bunları veren.
Kaldırırız yine.
Koyan.
Tamam. Böyle devam edelim işlere, haydi.
Ay, işte.
Şöyle etlerimizi poşetliyoruz. Bakın. Şöyle kemiklileri, kaburgaları falan ayrı koyduk. Bunları ayrı koyacağız. Böyle devam ediyoruz abilerim, ablalarım. Sini kaydı. Ya hava da sıcak. Güzel bir hava var. Böyle işte kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin bakalım. Ya. Eti de güzelmiş de. Tam benim istediğim gibi fazla yağlı değil. Kırmızı et. Şöyle kıymalarımızı, etlerimizi de koyduk difrize. Arkadaşlar paketli şekilde. Vallahi güzelce paketledik. Öyle.
Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Valla ben uyandım saat sekiz buçuk. Şöyle fasulyeleri bir sulayayım istedim. Dün kurban telaşı falan derken videonun kapanışını da yapamamıştım zaten. Bu şekilde bugün böyle devam etmek istedim. Şöyle fasulyelerimizi bir suluyorum arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz, nasılsınız bakalım. Et işlerini bitirdiniz mi? Etler bitti mi? Kurban telaşı, et telaşı. Böyle ben de bahçede bunları suluyorum. Dün biz bitirdik işleri. En son işte kıyma çekmiştik biliyorsunuz. Onları falan dolaba yerleştirdik. Böyle. Şimdi bahçeden devam ediyorum sevgili takipçilerim. Size şimdi sularken görmemiştim. Az önce gördüm. Şöyle bir bir bakın, bakın fasulyelerime. Fasulyelere bir bakın. Dökmeye başlamış. Az önce şuradan gelirken de gördüm birkaç tane, bakayım. Neredeydi? Küçük küçük fasulyeler dökmeye başlamış. Bakın. Vallahi. Dökün dökün, bol bol dökün. Bol bol dökün bakalım haydi. Hı. Evet, şurada da var. Şöyle. Bahçede sulama işlemlerine devam. Şöyle kabakları falan da suluyorum arkadaşlar. Bunlar da sulansın. Güzelce. Nasıl toprak koktu bunları. Dünden önceki gün sulamamıştım ya. Şimdi suluyorum, toprak kokusu geldi böyle. Şunları da tutalım. Ara ara patatesler dağılmış. Geçen seneki ektiğimiz yerlerden hep buralardan da çıkıyor. Şöyle bak, şurada da patates var. Şurada var. Böyle ben sulamaya devam edeyim bakalım. Bu sabah hepsine şahit olacağım herhalde arkadaşlar. Neredeydi, sevinçten kaybettim. Şuna bir bakın. Dur bakın. Heh. Şuna bir bakın, şuna çereleri. Birkaç tane daha gördüydüm. Nerede? Şunlar bakın çiçek de açmış veriyordu böyle. Vallahi bu sabah nelere şahit olduk. Böyle sulanıyor bahçemde güzelce. Şuraları hep suladım arkadaşlar. Kabakları falan hep suladım. Şimdi çilekleri suluyorum şöyle.
Evet. Bahçemin sulanması bitti arkadaşlar. <clears throat> Oh. Bahçeyi suladık. Fasulyelerimiz, bezelyeler, börülceler derken hepsi sulandı. Şöyle yerleri de bir yıkadım arkadaşlar. Bakın. Güzelce şöyle suladık. İyice suyu şey yaptı. Şuraları da bir güzel şey yaptım. Yıkadım ben yerleri. Ondan sonra ayaklarımda çamur oldu. Onları da yukarıda yıkarım. Böyle tertemiz oldu. Çilekleri falan suladım. Annem de kahvaltı hazırlamış. Şimdi çıkayım.
Mehmet bitti mi anne?
Ha, bitti.
Hadi kahvaltımızı.
Tamam, annem de kahvaltı hazırlamış dediğim gibi. Yukarı çıkayım şöyle kabakları falan suladım hep.
Aşağısı nasıl? Bahçede mi yapsak ki?
Vallahi çok iyi olur aslında. Hava çok iyi ha.
İyi mi hava?
Hava çok iyi.
İyi o zaman orada yapalım. İndireyim aşağıya da.
Tamam olur. Buralarda dediğim gibi böyle sulandı.
Masayı bir şey yapacağım.
Tamam. <clears throat> Şey var, şuradaki saksılık sulanacak. Şunlar. Çiçekler sulanacak. Bakın bura. Böyle. Bir arkada fasulye kaldı az bir şey. Onlar sulanacak arkadaşlar. Böyle devam edelim bakalım. Şöyle kahvaltımız da hazır. Kahvaltımızı da yapalım. Bakalım annem neler hazırlamış. Patates kızartmış, domates falan derken şöyle çaylarımızı da doldursunlar bakalım. Kahvaltı. Bahçede kahvaltı. Şöyle.
Hı hı.
Haydi bizlere afiyet olsun bakalım.